Dün Galatasaray'daki kritik toplantıyı. Burhan'ın sesini açıyorum. Biz çok çünkü ses yani kullanılabilir. Burhan sendeyiz. Dün olaylar çözüldü. Ateşkes ilan edildi. Herkes mutlu. Her şey yolunda.
Sohbetiniz o kadar keyifliydi ki ben de <laughs> jaküz deyip girecektim az daha Mehmet Karlı'nın <laughs> genel kurulda söylediği gibi tek bir kişi yanımızda olmasa bile itham ediyorum deyip efsane konuşması geldi aklıma.
Vay.
Hakikaten sosyal medya faydalı kullanımda inanılmaz güzel bir yer ama maalesef daha çok birbirimize eleştirmek, daha çok bu eleştirinin ötesinde hakarete dönüşen ifadelerin kullanıldığı bir mecraya dönüştü. Düne dönelim hemen Orkun Yazgan, Okay abi, sevgili Okay abi. Dün alelacele tabii stada koşu verdik hemen. Aslında salı günü yönetim kurulu toplantısının ardından bir karar açıklanmasını bekliyorduk. Tabii Fatih Hoca cumartesi günü öyle bir açıklama yaptı ki ne artık kimsenin yanındayım ne arkasındayım diyerek aslında direkt yönetime gönderme yaptı, bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı neden yapmıştı? Öncelikle onu hatırlatalım. Sonrasında düne döneriz. Biliyorsunuz geçen hafta Alanya mağlubiyetinin ardından Sayın Başkan Mustafa Cengiz'in Milliyet Gazetesi'nde yayınlanan bir mülakatı çıkmıştı. Haber köşe yazısı tarzında büyüğümüz Atilla Gökçe'nin Milliyet Gazetesi'ndeki bir haberiydi.
Evet.
Oradaki hocaya yönelik ifadeler de vardı. İşte milli takım aralarında ve pandemi sürecinde takım çalışmadı şeklinde. Fatih Hoca'yı çağırsam 2,5 dakikada gelir. Bu da eleman krizini hatırlatmıştı Ünal Aysal dönemindeki. Tabii bu resmi siteden yalanlanmadı bu haber hiçbir şekilde.
Hı hı.
Fatih Hoca'nın da yani en büyük takıldığı noktalardan biri buydu. Ve başkanın açıklamalarında da net bir şekilde bir yalanlama yoktu. Hatta Atilla Gökçe ile birebir konuştuğunu da aslında bir noktada ağzından kaçırdı. Çünkü başkan bir durumu toparlamaya çalışırken aslında o duruma yeni kollar da açmış oldu, yeni cepheler de açmış oldu. Fatih Hoca da sabrı taşmıştı bir noktada. Çünkü 2018 yazından beri bir birikim vardı ortada. Ozan Kabak, Arda Turan olayları bunların zirve noktalarıydı. Ama en son bu durum özellikle hani milli takım aralarında takım çalışmıyor iması Fatih Hoca da aslında sabır bırakmadı. Ve artık söylemini şu şekilde değiştirdi hoca. Yani sözümü tutmaya çalışıyorum'a değiştirdi. Çünkü verilmiş bir sözüm var diyordu Fatih Hoca. Burada aslında bir noktada da sinyal vermişti. İşler böyle giderse hani istifa edebilirim mesajı vardı o alt metinde.
Burhan şey diyor herhalde. Hem sözümü tutmak istiyorum hem de dilimi, kendimi tutmak istiyorum anlamında biraz o.
Ya o da var çünkü hakikaten konuşulacak çok şey var çünkü. Yani Fatih Hoca bir başlarsa çok konu var.
Evet.
Bence hakikaten idare edebildiği kadar, yapılan hataları idare edebildiği kadar idare etti diye düşünüyorum ben de Fatih Hoca. Dün tabii Abdurrahim Albayrak'ın bireysel bir çabası var ortada. Çünkü bir gün sessiz kaldı yönetim. Yani normal şartlarda herhangi bir teknik direktör yönetim için, başkan için ne arkasındayım ne yanındayım derse orada bunun bir sonucu olabilir. Ya yönetim istifa eder ya da hoca gönderilir. Ve 24 saat yönetimden hiçbir ses çıkmadı.
Evet.
Bir 24 saat daha çıkmasaydı daha da büyük bir kriz haline dönüşebilecekti ve salı günü yönetim kurulu toplantısı hoca olma. Normalde hoca katılmayacak yönetim kurulu toplantısına. Hocanın olmadığı bir yönetim kurulu toplantısında 48 saat süren sessizliğin ardından çok farklı sonuçlar çıkabilirdi. Abdürrahim Albayrak burada bireysel bir çabayla hocayı stada davet ediyor. Sonrasında Fatih Hoca stada geliyor. Başkan Mustafa Cengiz ve aslında şu an Galatasaray'ın her konuda kararını alan diyeyim 4 kişiyle beraber statta toplanılıyor. Bu 4 isim kim? Sayın Başkan Mustafa Cengiz, ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak, Başkan Yardımcıları Kaan Kançal ve Yusuf Günay. Yani Galatasaray'ı, Galatasaray camiasının geleceğine şu an bu 4 isim karar veriyor. Görüşme başlıyor. Tabii Fatih Hoca'nın talepleri şu aslında. Yönetimin futbolcu, futbol takımı ve Florya ile ilgili kamuoyunda gündem oluşturacak söylemler geliştirmemesi ve bu yalanlanmayan haber için kamuoyu önünde de bir özür bekliyordu Fatih Hoca. Yani milli takım arasında çalışmıyor, takım çalışmıyor imasından Fatih Hoca çok rahatsız olmuş durumdaydı. Bunun açıklanmasını istiyordu. Tabii toplantının ilk yarısı çok gergin geçti. O sırada tabii biz de sürekli istihbarat alıyorduk ve stadın önündeydik. Fatih Hoca sinirleniyor, toplantıyı terk ediyor. Ancak stat'tan çıkmadan Abdurrahim Albayrak devreye giriyor ve hocayı ikna ediyor. Tekrar oturuluyor. Mustafa Cengiz de Sayın Başkan da yani şöyle yumuşatılıyor olay. Kamuoyu önünde birebir bir açıklama yok ama Fatih Hoca'yı onore edecek şekilde açıklamalar yapılacağının teminatını veriyor ve sonrasında da zaten aslında yönetim bir hafta geçti mesela Atilla Gökçe'nin haberinin üzerinden. O günden bugüne Fatih Hoca kırmızı çizgimizdir mesajı Ancak bir hafta sonra atıldı. Yani zaten bütün Galatasaray camiasının kırmızı çizgisi olduğu biliniyordu. Hani o gün de atılabilirdi ama ne hikmetse dün geldi aklına yönetimin bu sözü söylemek. Fatih Hoca zaten önce bir sakinleştirdi ortamı. İlk tweet'i o atarak. Sonrasında da yönetim bir mesaj yayınladı. İlginç olan olaylardan biri bana göre şu. Her şey aşılmışsa veya her konuda anlaşılmışsa, dün yaklaşık 15-20 basın mensubu oradaydık. 3 Mustafa Cengiz, Abdurrahim Albayrak ve Fatih Terim peş peşe stat'tan ayrıldı. Neden bir dakika dahi olsa bir soru cevap yapmadık biz? Yani eğer her şey güllük gülistanlık olduysa, çözüldüyse neden basının karşısına dün çıkılmadı? Onu merak ediyorum açıkçası.
Güzel. <clears throat> Aslında benim soracağım soruyu anında sen sordun ve cevaplandırdın. Ben problemlerin çözüldüğünü zannetmiyorum. Her şey yolunda tweetiyle veya herkesin evine dönmesiyle sorunun çözüldüğünü zannetmiyorum. Bence sorun daha da büyük. Bir araya geliniyor, bir araya geliniyor, konuşuluyor.
Okay abi, bir de şunu merak ediyorum. Özür dilerim. Şunu...
Sonra dediğim gibi bir açıklama yapılmadan gidiliyor. Garip olan durum şu. Galatasaray Kongresi'nde gri oylar, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Gri oylar Mustafa Cengiz'in de. Burhan.
Evet. Evet Okay abi.
Muhtemelen öyleydi. O şeye, kongreye Fatih Terim, yine yanlış hatırlamıyorsam, tabii ben sizin kadar Galatasaray'ın içindeki şeyleri net hatırlayamıyorum ama hafızamda bir Mert Aydın hafızası değil. Gri kravatla veya gri şeyle, mendille geldi. Yani direkt oyu.
Şöyle yok. Şöyle oldu Okay abi. Kongreye aktif hocayken gelmiyor zaten. Şöyle yaptı Fatih Hoca. Mayıs ayındaki seçimde, yani gri temsil ettiği seçimde altyapı akademisine ziyarette bulundu. Orada gri gömlekle Fatih Hoca poz verdi.
Tamam.
Oradaki gri gömleği de herkes bir mesaj olarak algılamıştı. Evet.
Yani benim hatırladığım onun yani mevcut sistemde Mustafa Bey'e destek verdiği şeklindeydi.
Hı hı.
Gri gömlek veya işte altyapı üst yapı fark etmez. Oradan geldikleri nokta toplantıdan çıkıp yoldan çevrilmeye kadar geldiğine göre hoca yönetimi beğenmiyor. Yani hoca yönetimin tavırlarından hoşnut değil. Yönetimin işini zorlaştırdığı görüşünde ve yönetim de alttan alma pozisyonuna geçti. Önce üzerine gitti hocanın, şimdi alttan alma pozisyonuna geçti. Bunun sulhle sonuçlanabileceğini zannetmiyorum. Yani bu bir süre sonra güllük gülistanlık olmaz. Yani başkan Florya'ya gelir. Florya'da çaylar, kahveler içi gülünür, espriler, fıkralar anlatılır. Seyrantepe'ye hoca gider filan. Bu bir şekilde oraya gidecek gibi gözükmüyor. Çünkü süreç çok yıpratmış gibi gözüküyor kendisini.
Ve bence Galatasaray muhalefetinin de eline çok ciddi kozlar veriliyor bu dönemde. Mayıs ayına kadar Galatasaray herhalde kurtarabilecek tek şey bu kaosun içerisinden şampiyonluktur. Yine hocanın ellerinde her şey. Tabii hocanın da ellerinde derken devre arasında satma, atma, alma işlerini doğru dürüst yaparlarsa hocanın elinde. Çünkü eskisi gibi değil diye düşünüyorum. Ne dersin? Katılıyor musun bu düşüncelerime?
Şimdi
Yani her şey yolunda tweet'e atmak her şey yolunda değil demektir benim kanaatimce.
yani o duruma gelindiyse ve zaten böyle bir tweet zorunluluğu ortaya çıktıysa zaten bazı şeylerin yolunda olmadığı, bazı anlaşmazlıklar olduğu çok net ki yani bunu artık hani gözle görülür bir şekilde görüyoruz. Bence de Galatasaray'ın bu sene kesinlikle şampiyon olması gerekiyor ki bu zaten ekonomik anlamda da çok büyük önem taşıyor. Şimdi Galatasaray Bankalar Birliği ile bir anlaşma yapmıştı sevgili Okay abi ve bunun Mayıs ayındaki Haziran ve ilk iki taksitini Galatasaray ödeyemeyecek pozisyondaydı ve bu faiz ödemesiydi. Yani ana para ödemelerine de geçilmemişti. Şimdi yeni bir anlaşma zemini oldu ve Sayın Ali Koç'un yaptığı gibi ona benzer bir anlaşma içerisine Galatasaray girdi. Şimdi 2020 Mali Genel Kurulu yapılmadı Galatasaray'da ve net şekilde hangi bütçeyle ilerlendiği bilinmiyor. Sadece 3 aylık raporlar doğrultusunda Galatasaraylılar bilgi sahibi. Galatasaraylılar tam anlamıyla önce mali konuları öğrenmek istiyor. Şimdi Galatasaray'ın önümüzdeki günlerde, yani Ocak ayında transferde ne yapacağı da meçhul. Şimdi belki Fatih Hoca'ya transfer sözü verilmiş olabilir. Fakat Galatasaray Ocak ayında transfer yapabilecek mi bunu bilmiyoruz. Çünkü gerçekten çok büyük bir sıcak para sıkıntısı var. Yeniden Galatasaray bir kredi istemine gitti. Öncelikle ekonomik problemlerin zaten çözülmesi gerekiyor. Bir süre Sportif AŞ kar gösterildi bir şekilde. Sanki her şey güllük gülistanlık gibi lanse edildi. Ama gerçekten ciddi ekonomik problemler var. Bunu zaten Sayın Başkan transfer döneminde de bunun mesajını verdi. Galatasaray'ın neden transfer yapamadığını, limit en yüksekken neden Galatasaray transferde başarılı olamadı bu sene? Aslında bunların hepsinin cevabı mali problemler. Bir de işin bu boyutu var ki şampiyonluk şart. Eğer bir de şu var, zaten ibra edilmemiş bir yönetim şeklinde yaklaşık 1,5 yıldır ilerleniyor ve camia hem genel kurul bekliyor hem seçim konusunda net somut adımlar bekleniyor. Ama öncelik genel kurul.
Şimdi Mayıs beklenecek mi, beklenmeyecek mi? Yani yönetimin tüm bu sorulara açık açık cevap vermesi gerekiyor.
Evet.
Tabii ki bu durum ister istemez futbol takımına da yansıyor. Özellikle şimdi artık Fatih Hoca'ya bunun sözü verildi. Florya ile ilgili açıklama yapılmama konusunda ama artık yeniden Belhanda, Feghouli konuları gündeme gelirse Florya'da sıkıntılar yeniden artabilir. O açıdan çok itidalli bir süreç yönetimi gerekiyor Galatasaray'a.
Peki.